Sabahtan beri. Ne oldu? Hepinize selam arkadaşlar. Ben Pindi, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün baktım ben bu attığım video çok fazla yorum gelmiş. Ben de o yüzden bu oyunun phase 3'ünü buldum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi phase 3'ünü buldum. Ve direkt böyle başlaması mı gerek? Ben bugün bu oyunun phase 3'ünü nasıl buldum hiç bilmiyorum. Çok bir saattir araştırıyorum. Ve şunu merak ediyorum ki bunların hangisi, mesela bak bu pembeli bir şey, bak bu bizim bilgisayar, bu da böyle, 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 bu da böyle. Bugün phase 3'ü oynuyoruz. Çok güzel çevirim var. Teşekkür ederim. Ya direkt böyle başlaması aslında birazcık değişik hissettirdi. Direkt şeyle başlasaydık böyle. Neydi o? İşte bak şöyle, o zaman ilk ile başladım. Oha. Oha. Bu ne hal oğlum? Neyse, devamını getirelim. Sen gel bakalım. Bu ne olmuş? Hadi. Aha, dur bak şu an güzel müzik yapmaya başladı. Bir dakika. Bu kimdi lan? Onunu. Yok, sen çık git ama. Sen gel. Ah be, ne olmuş lan buna? Ah be, bu bayağı kötü olmuş oğlum ya. Kulağını koparmışlar şerefsiz. Evet, bu bilgisayar adam galiba, evet. Aha. Devam. Oha. La reset atılmıyor. Oğlum bilgisayar nasıl konuşuyor öyle lan? Oha oğlum, run yazıyordu orada bu arada. Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Bak normalde burada bütün insanlar böyle bize bakıyordu ve fark ettiniz mi? Bakın bir tanesi böyle kancalanmış halde, diğerinin yarısı yok, kafası yok falan böyle baya. Yani bakın şu adam gövdesi şöyle olsa Toji olabilirdi yani, o yüzden diyorum. Şapkalı adam bir daha koysak ne olur? Liz yazıyor. Aa. Arkadaşlar bu arada bizim bir arkadaşımız yorum yapmış. Galiba arkadaşlar bu ismini unuttum. Ben de miydi işte neydi? Bunun galiba ikinci phase'de galiba şey böyle hani şu bilgisayar adam şey diyordu işte, hepsi ölü, hiçbiri gerçek değil falan. Galiba Wendy bunları öldürmüş. Öyle yazmıştı. Galiba doğrudur herhalde. Bilmiyorum yani hepsi. Çünkü Wendy'nin her yerinde kan vardı. Wendy'de o kadar bir şey yoktu. Delirmiş haldeydi sadece.
Çok. Aa bu. Neyse dur bakayım ben şundan başlayıp bir daha şu bak şu ikisi mükemmel uyuyor bu arada. Evet, güneş adam ne olmuş bakalım sana. Of, sadece göz adam. Oha bu ne oğlum? Tamam devam. Robot. Oo, bir dakika. Robot artık evren değiştirmiş. Bu ne oğlum resmen? Sen gel. Oo. Tamam bak çok güzel gidiyoruz. Dur sen değil sen. Ses yok. Anlamadım neden. Oha! Arkadaşlar bu şu reseti şu işe yaramıyor yani. Sabahtan beri onu tıklıyorum zaten resetlemesi için. Ve ilk baştan gerçekten mükemmel bir müzik yaptık. De oyunumuz bu kadar mı olacak abi? Video bitti zaten, görüşürüz. Şimdi bakın. Şunu denedik mi hiç? Evet denedik tamam. O ısı çalan adammış. Bu Wendy. Değil mi? İsmini doğru okuyorsa tabii. Doğru okuyamıyorsam yani bana bir şey demeyin. Please please. Oha şu baksanıza arkadaşlar böyle ışık tutuyor sanki oğlum. Bu ne böyle? Niye bunlar böyle olmuş? Şapkalı adam hiç ses çıkartıyor mu? Önceki bölümde şapkalı adam bağırıyordu böyle. Bunlar yok, şapkalı adam GG olmuş. Ses çıkartmıyor. Yani Phase 3 biraz değişik hissettiler. Mesela şunu çok güzel tasarlamışlar bana göre. Ve şu morlu da iyiydi bak. Nerede o? Bu? Heh, aynen bu galiba. Tasarlama amaçlarından da puanlayabiliriz bu arada. Tasarlamalar cidden iyi yapmışlar. Hadi devam edelim o zaman. Yok Sen izleyelim. Oha. Oğlum var ya şu an manyak gitmiyor aslında. Dur sen çık, hatta yok sen çık, sen çık, sen çık. Oo bu ne? Ağaç da bu ne oğlum? Sen çok şaşırttın. Teşekkür ederim ağaç. Tamam bak ağaç sen mükemmelmişsin. Tamam devam. Dur ulan ya. Ha, tamam. Devam et ağaç. Seni koyalım. Yine bu tenek adam değil mi? Onu koymuştuk zaten, tamam gel şuraya. Sen gel bak, sen iyiydin, bayağı iyisin sen. FNF oynuyor sanki ama bu tipi de böyle FNF oynuyor sanki. Bana bu Phase 3'ü oyna diyen bir, ya galiba öyle bir yorum yapmıştı biri ya. Önceki videodan birkaç yorum göstereyim tabii ki ekranda da.